için program dolayısıyla sana bunu yaptırmak, senin ağzını aramak istemişler diye düşünüyorum.
Ama tabii ağzımı aramak da Bilal abicim, yani ben zaten yayının başından beri takip etmedikleri belli. Acaba bu fake bir arama mı dedim ya da bunlar sahte bir kişi mi? Hayır, kadın o kadar ısrarla ve istikrarlı sizin onları çok sevdiğinizden bahsediyor. Ve ne olursunuz İpek Hanım, onların yuvalarını yıkalım. Olmayan bir yuvanın neyini yıkacaksınız siz dedim. Zaten böyle bir şeyin varlığı yok. Bir ilişki var ortada. Ama bu ilişki evliliğe doğru giden bir ilişki. Sen eğer böyle bir şey düşünüyorsan siz de normal hayatta mutlu olamazsınız. Zaten böyle kötü enerjilerle olan bir şeylerde mutluluk yüzü göremezsiniz. Bir de ayrı zamanda ben rahmani olarak çalışıyorum. Bakın bütün ilahiyatçılarla 27 sene çalıştım ben. Hani ne bileyim bir yuvan yıkılıyordur, yuvanı kurtarmak için bir şey yaparım. Yahut ne bileyim kısmetin tıkalıdır, kısmetini açmak için duaları var, ayetleri var. Ne bileyim esmaları var, ritüelleri var. Bunlarla ilgili sana yardımcı olabilirim. Yahut ne bileyim borcun harcın vardır, gırtlağa kadar ödeyemiyorsundur. Borçlarından kurtulman için sana yine bir takım destekte bulunabilirim ama